Nasıl yaptı onu o ya? Ama be.
Songül.
Ha.
Pike var mı pike? Yastık. Salonda yatayım ben.
Niye yatıyorsun salonda?
Niye televizyon mu izleyeceğim?
Gel içeri gel. Bu çocuk kalksa gece tuvalete, seni görse salonda. Bunlar nasıl evli çift demeyecek mi?
E ne yapacağız? Sokakta mı yatayım ben?
Yatmayacaksın sokakta. Ya burada yat işte.
Bu odada yatacağım.
Evet.
Sana sıkıntı yoksa bana yok.
Yok benim için sıkıntı.
Emin misin?
Eminim eminim gel.
Oh, hadi Allah rahatlık versin. Allah rahatlık versin.
Ne yapıyorsun?
Yatıyorum.
Ne münasebet canım?
Lan daha 5 sene önce yat demedin.
E tamam da ben buraya mı yat dedim.
Nereye yatacağım?
Yatak yaptım şuraya sana, yat işte orada.
Nereye lan? Bu ne lan? Cücük kadar. Bu yataksa bu ne?
Bu Songül'ün yatağı, bu Sadi'nin yatağı.
Yanlış hanımefendi. Bu Songül'le Sadi'nin aşk yatağı.
Ne münasebet ya? Yok öyle bir şey. Rüyanda görürsün.
Ben onu mu diyorum ya? Rol demiyor muyuz işte rol. Çocuğa karşı rol. Ben burada kıvrılır yatarım ya. Bak şu köşede kıvrılırım. Yatağın 4'te 3'ü senin Konya Ovası gibi bura.
Olmaz. Olmaz. Geç yat şuraya işte be.
Ben kendi dirayetimden eminim. Ha sen emin değilsen araya böyle bavullar dizelim.
Doğru bildin. Ben de diyordum Sadi ile aynı yatağa girsem kendimi nasıl tutabilirim acaba diye düşünüyordum. Bırak ya bavulu çantayı buraya dikenli tel yapalım. Böyle uzasın gitsin.
Dikenli tel.
Evet.
Sen Karamamba gibi sıvışırsın bile aşağıdan sıvışırsın.
Hareketlere bak, hareketlere bak. Geç yat işte ya.
Ya ben yerde yatacağım ama gidip orada kanepede yatarım. Ne oldu?
İyi tamam ya, yazı tura yapalım, adil olsun.
Yazı tura.
Evet.
Tamam.
Var mı sende para bozuk? Diyeceğim. 200'lükten aşağısı yoktur Sadi sende değil mi? Allah. Ben hallediyorum şimdi. Dur. Neredeydi kızım?
Bugün 21 Aralık mı bugün?
Ne alaka?
Çok uzun bir geceye benziyor da o yüzden.
Aman coğrafya öğretmenisin diye coğrafya şakalarına mı başladın? Al para, al. At.
Yazım Turam.
Yazı. Tura. Yazı ya. Tura be.
Kestireyim mi ben sen karar verene kadar?
Yok dur dur. Bir yazı son kararım. Yazı.
Ne dedin son?
Yazı. Ne geldi?
Kazandın geç yat.
<laughs> Adalet işte, görüyor musun? Hadi sevgili kocam. Parayı nereye koydun?
Orada.
Ha.
1 lira orada.
Hadi Allah rahatlık versin.
Allah sana akıl fikir versin ya. Yemin ediyorum.
Sadi kalk kalk kalk, evde bir şey var, kalk. Sadi. Seni kahretsin be. Ne yapıyorsun sen?
Ne oluyor lan?
Horluyorsun.
Ne?
Horluyorsun.
Ne horlaması benim dedem babam horlamış. Ben niye horlayayım?
Ne demek ya dedem babam horlamamış? Yalan mı söyleyeceğim sana? Uyurken kendini nasıl duyacaksın? Horluyorsun diyorsan horluyorsun. Kalk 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 bir saattir.
Nasıl?
Kalk aman be beni konuşturma. Horluyorsun diyorsan horluyorsun işte.
Allah'ım yarabbim sen akıl fikir ver. Ne yapayım?
Yatağını mı yadırgadın, ne yaptın artık?
Yatak bu mu yatak? Yatak değil bu. Mendil kadar bir şey bu ya. Yatak değil bu.
Tamam ya, ayakların da fışkırmış oradan. Gel sen burada yat, ben yatarım aşağı.
Yazık bana ya. Yazık günah bana ya.
Tamam gel gel hadi.
Geleyim mi oraya?
Gel hadi gel. Ben yatacağım yerde hadi.
Emin misin?
Eminim eminim hadi.
Bak sonra bana ağlama. Ağlama bana sonra.
Allah rahatlık versin.
Allah. Allah razı olsun.
Ya.
Hı.
Oh. Ay. Aman. Ne yapıyorsun ya?
Ne oluyor ya?
Aa sabah sabah.
Hocam iyi misiniz? İyiyiz Mert'ciğim. Bir şey yok oğlum. Yengen küçük bir fare görmüş de.
Fare gör. Küçük değil. Büyük fareydi. Kocamandı fare.
Karamamba görmüş, karamamba.
Karamamba mı?
Mama falan yok. Çıktı çıktı gitti balkondan. Sen hadi elini yüzünü yıka, okula geç kalacaksın. Hadi hadi çocuğum, hadi yavrum.
Tamam, kusura bakmayın hocam. Başınız dertte sandım.
Şey yok bir şey ya. Dert yok. Saat 8 ya. Ne derdi ne tasası.
Sen ne yapıyorsun ya?
Sen ne yapıyorsun Aslı? Ya bu pike ne ya? Pike ne örtmüş böyle kendini? Bunu niye?
Mahremiyetimi ihlal etmişsin, mahremiyetimi.
Efendim?
Gelmişsin yatmışsın, atmışsın koluna böyle gördüm, kolum buradaydı.
Allah'ıma bin şükür. Kimsenin mahremine bugüne kadar ne el uzattık ne dil uzattık.
Gördüm, elim buradaydı gördüm. Sarılmışsın bana.
Sen yemin ediyorum şuurumu yitirmeye başladın. Ben gece burada yatmıyor muydum?
Yatıyordun.
Horluyorum diye sen beni buraya almadın.
Horluyordun bir de.
Sonra sen oraya yatmadın mı?
Yattım.
E bir uyandık böyleyiz.
Ben asla öyle bir şey yapmam sadece. <laughs> Saçmalıyorsun şu an. Yaptım.
Şükür.
Heh, yaptım, bir sor bakalım neden yaptım.
Ne yaptın?
Su içmeye kalktım gece. Uyku sersemi. Kendi yatağım, alışmışım. Yatıvermişim canım.
Kendi yatağı.
Evet, gitsene zaman üstümü değiştireceğim ya. İşe geç kalıyorum.
Beni eyleme ya, beni eyleme ya. Ömrümü yedin.
Hadi kalk git hadi ne olur ya.
Ömrümü yedin. Hadi bak işe gideceğim. Bak sen de şu pikeyi de al. Bir şey olursa iş yerinde böyle örtersin kendini.
Bırak.
Düşmanlarını salınca piu piu böyle koru kendini.
Ayaklarım üşüyor. Açma. Aman ya ben de. Üf, sabah sabah.
Gelsin hayat bildiği gibi gelsin. İşimiz bu yaşamak, unuttum. Bildiğimi doğarken umudum ölmeden hatırla.